Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kayapa'dayız. Karto Proje Tasarım'a ait iki artı bir villa geziyoruz. İçeriden devam edelim. Ama devam etmeden önce bu villa geçen hafta çektiğimiz üç artı bir videonun devamı olarak çekiyoruz şu anda. Cem'le iddiaya girdik, bitirir misin dedi on beş dakikada. Dedim bitiririm. Bana güven. Yok dedi, çok zor. Bitiririm dedim. Şu an saat kaç? Şöyle yakınlaşıp göstereyim. on altı elli iki. Villayı anlatmaya başlıyorum. Kaç diyorum?
on yedi oldu.
on yedi onda bu villayı anlatmayı bitirmiş olacağım inşallah. Gel bakalım. iki artı bir villa burası. Amerikan mutfak tercih edilmiş villa tasarımında iki tane üç artı bir villanın arasında kalan iki artı bir villa. Daha çok böyle e, yaşlı bir çifte uygun olabilir, yeni evli bir çifte uygun olabilir veya tek başına yaşayan avukattır, mimardır, doktordur. Onların tercih edebileceği bir villa gibi düşündüm. Ben girer girmez kapıyı kapatıyorum. Çift renkte tercih edilmiş kapı. Dışı şöyle göstereyim mi? Çekebiliyor musun? Dışı siyah ve ceviz rengi kullanılmış. İçinde de daire bütünlüğüne uygun olacak şekilde bej renkte tercih edilmiş. Burada hemen girişin sonunda bir lavabosu mevcut. Bu villanın doğramaları diğer villaya nazaran da bej rengi tercih edilmiş. Diğer villada antrasit renkte kullanıldığını görmüştük lavaboların. Bu villada da bej rengi lavabolar tercih edilmiş, doğramalar tercih edilmiş. Yer zemininde koyu renkte seramikler, duvarlarda da açık renkte seramikler kullanılmış. Bunun arkasında da, kapının arkasında da vitrifiye ürünleri mevcut. Diğer tarafa baktığımızda da genişçe bir mutfak alanının olduğunu görüyoruz. E, kapaklarında lake kapak kullanılmış ve kullanılan lake kapaklarda şu şekilde detaylar mevcut.
Ledleri de yakayım. Kullanılan lake kapaklar da şu şekilde detaylar mevcut. Bakıldığında çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Ama bizi gezdiren arkadaşa da söyledim, ev hanımları bunu sevmeyebilir. Çünkü bunların arasında yağ ve toz birikir. Bu da bizleri rahatsız eder dedim. Ama çok şık duruyor. O ne dedi? Evet, biz de aynısını düşündük dedi. <laughs> Evet. Buzdolabı alanı. Buzdolabı alanının yanında hemen ocak, fırın, davlumbaz yerleştirilmiş. Nereden başlasam? Şöyle göstereyim. Raflı alanlar mevcut. Bu yan tarafta üç adet çekmece kullanılmış. Lavabo üstü de şu şekilde raflı alanlar olarak kullanılmış. Tezgah arasında küçük seramikler tercih edilmiş. Beyaz renkte kullanılmış seramikler. Belanco Montana serisinden de tezgahımız mevcut. Siyah renkte de evyesi kullanılmış. Şöyle adanın diğer tarafına geçelim. Burası hem yemek alanı hem de ada olarak tercih edilmiş birleşik bir ada. Onun altında şu şekilde dört tane genişçe çekmeceler bırakılmış. Servis çekmecesi gibi düşünebiliriz. Buraya tabakları veya servis peçetelerini, masa örtüsü vesaire koymak için uygun. Şuraya bir tane, şuraya da üç tane sandalye konduğunda dört kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir ada olmuş. Bu kadar. Cemcim. Toplam alanı söyleyeceğim. kırk altı metrekarelik bir alandan bahsediyoruz burada. E, mutfak alanı ve oturma alanı bunun içerisinde dahil. Burada yan tarafta asma merdiven sistemi mevcut. Yani hayalet merdiven yapılmış. Buraya bir L koltuk konulduğunda, buraya da bir televizyon ünitesi alındığında, bir televizyon alındığında gayet kullanışlı olacak. Ahşap rengi, ceviz rengi kullanılmış parkeler, bej renginde devam etmiş lake süpürgelikler. Bahçeye çıkmak için bir adet kapısı mevcut. Şöyle göstereyim, sürgülü sistemde. Küçük şirin bir de bahçesi var. Merdiven alanının altına gelecek şekilde T V ünitesi yerleştirilmiş. Dediğim gibi bir hani yeni evli bir çift olabilir, ya yaşlı bir çift olabilir veya tek başına yaşayan bir kişi ya da iki arkadaş yaşayan kişiler için uygun bir ev. Sence?
Evet, yani daha minimal tarzda.
Mutfakta kullanılan kapakların burada T V ünitesi olarak da kullanıldığını görüyoruz. Bir bütünlük sağlanmış ve şık bir hava yakalanmış. Tavanda hemen dön tavana. Tavanda spot aydınlatmaların kullanıldığını görüyoruz. Oldukça da fazla kullanılmış spot aydınlatmalar. Normalde sayarım da şimdi saymayacağım. Vaktim dar arkadaşlar. E, spot aydınlatmalar kullanılmış. O alanı tamamen aydınlatmak için gayet yeterli. Gel bahçeye çıkalım. Ha, çok az kaldı. Evet. Bahçe kullanım alanı genel olarak çim alanı olarak kullanılmış, çim alanı olarak değerlendirilmiş. Diğer alanda da şöyle göstereyim, seramikler kullanılmış. Mat seramikler tercih edilmiş, altmışa yüz yirmi kullanılmış seramikler. Kapının iki tarafına da spotlar yerleştirilmiş, aplikler kullanılmış, dış aplikler.
Aydınlatma sistemi olarak da bir adet tavan aydınlatması mevcut. Okey midir? Gayet hızlıyım. Hadi gel. <gasps> Düşecektim. Hızlı olayım derken düşmeyeyim. Devam ediyorum ben. Şimdi girdiğinizde biz montumuzu, hırkamızı nereye asacağız Cemile Hanım? Bu evin portmantosu nerede diyebilirsiniz. Bu evin portmantosu burada. Merdiven alanının hemen başına yapılmış. Şöyle göstereyim. Evet, uygun. Gayet yeterli olabilecek. Bu evde yaşayanlara hitap edebilecek bir portmanto olmuş. Burada kullanılan kapaklar da e, mutfak dolaplarında kullanılan kapaklarla aynı renk ve modelde. Bu arada kapakların kulbunu da çok sevdim. Çıkalım mı?
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi sen önden çık. Ben önden çıkmayayım.
Ben önden gidiyorum ya.
Hayalet merdiven kullanıldığını söylemiştim. Merdiven zemini olarak da masif ahşap tercih edilmiş. Bu da gayet şık olmuş. Burayı da şu şekilde taban tavan yüksekliğinde trabzanlarla desteklemişler. Hem güvenlik açısından güzel hem de kullanışlı olmuş. Şimdi burada bir bitmeyen bir e, tasarımları var. Bunu göstermek istiyorum. Bitmemiş ama ben göstermek istiyorum. Ahşaplar yerleştirilmiş, ahşap sütunlar yerleştirilmiş, arasına led aydınlatma yerleştirilmiş ve ortaya da bir yuvarlak bir çerçeve yapıldığını görüyoruz. Bu bir saat tasarımı olacakmış. Buraya akrep ve yelkovan da konduğunda tasarım tamamlanacakmış. Çok hoşuma gitti. Fikri çaldım. Kendi evimde de yaptıracağım. Evet, burada bir balkon alanı, balkon <laughs> alanı mevcut. Geçip gösterelim mi? yüz otuz santim derinliğinde bir genişliğinde ve şöyle bakıldığında da bir yaklaşık bir, iki, üç, dört, yüz yirmi, iki yüz kırk, beş metreden fazla. yüz otuz santim genişliğinde ve beş metreden bir tık daha fazla balkon alanı mevcut. Balkon zemininde antrasit renkte seramiklerin kullanıldığını görüyoruz ve seramikler mat tercih edilmiş. Bu bilhassa önemli. Lamine cam kullanılmış. Diğer villayı gezerken de söylemiştim lamine cam. Bence önemli bir detay. Normalde temperli cam kullanıldığını görüyoruz ama temperli cam güvenlik açısından bir tık daha problemli. Lamine cam böyle alanlarda tek kullanılacaksa mutlaka lamine cam kullanılmalı. Değil mi? Temperli cam kullanılamaz mı? Kullanılır. Ama önüne bir korkuluk vesaire yapmak gerekebilir. Çünkü dağıldığında, darbe aldığında tamamen tuz buz olduğu için güvenlik problemi oluşturur. Hemen ışığımı açıyorum. Bir koridor alanımız mevcut. Burası yatak odası, orası da çocuk odası.
Çocuk odasına bak.
Çocuk odasından başlayalım hadi. Ne kadardı? on dört müydü?
on dört.
on dört metrekarelik bir çocuk odamız mevcut. Yerlerde kullanılan parkeler, evin genelinde kullanılan parkelerle aynı olduğu için söylemiyorum. Bu odanın bir balkonu var. Şöyle geçiyorum.
Hemen hemen diğer tarafta kullanılan kadar genişlikte ve o kadar uzunlukta bir balkon alanı mevcut. Şöyle geçiyorum. Evin genelinde kullanılan lamine camın burada da kullanıldığını görüyoruz. Korkuluk olarak tercih edildiğini görüyoruz. Bu önemli bir detaydı benim için. O yüzden gördükçe de vurguluyorum. Yerlerde altmışa yüz yirmi mat renkli seramikler kullanılmış. Antrasit renginde tercih edilmiş seramikler. Hemen hemen diğer balkonla aynı boyutlarda bir balkon burası da. yüz otuz santim derinliğinde beş metreye yakın uzunluğu mevcut balkonun. Ah, şey, kombi senin arkanda. Kombi dolabı da buraya yerleştirilmiş. Bu odanın bir banyosu da mevcut. Onu da göstermek istiyorum. dört metrekarelik bir banyo burası. Mat renkli seramiklerin burada kullanıldığını görüyoruz. Ancak bir duvarda beyaz renkli e, mat seramikler devam etmiş. O duvarı da gösterelim. Lavabo olarak Corian tercih edilmiş. Doğramalarda da lake ve bej rengi kullanılmış. Aynanın etrafından geçen led aydınlatmaları da çok şık olduğunu görüyoruz. Vaktimin az kalmasından dolayı ben diğer odaya geçeceğim. Ama geçmeden önce şu kapıya değinmek istiyorum. Lake kapılar kullanılmış. Kapı kasalarının taban tavan yüksekliğine mutlaka dikkat, dikkat çekmek istiyorum.
Şeylerle bütün aynı renkler, e, mutfak.
Bej, evet, bütün doğramalar, evin bütün doğramaları, bütün ahşap doğramaları bej rengi kullanılmış. Bu da bir bütünlük katıyor. Eve daha bir bütün gör, e, görsel görmemize sağlı, sağlıyor. Heyecanlandım. Açıyorum yatak odasına. on altı metrekarelik bir yatak odası. Şöyle şurayı da açayım. on altı metrekarelik bir yatak odası. Bu evin avantajı şu: yatak odasının alması, almanıza gerek yok. Bir köşe koltuk alıyorsunuz, bir televizyon, bir de beyaz eşya aldığınızda eve yerleşebiliyorsunuz. Bir saniye. İki dakika ek süre alıyorum. Telefonla görüştüm.
Tamam hadi bakalım.
Lütfen. Çocuk evden arandık. O önemli. Ee, doğramaların, yani bu odanın hazır olarak teslim edilmesi bence gayet güzel olmuş. Çünkü on altı metrekare miydi bu oda? on beş on altı metrekarelik bir oda. Yatağı nereye koyacağım, dolabı nereye koyacağım, onu ne yapacağım, bunu ne yapacağım düşünmeye gerek yok. Gayet güzel yapmışlar. Şöyle göstermek istiyorum. Zaten giyinme odası genelde yaptıkları için. Kapaklar aşağıda kullanılanla bir tık daha farklı. Böyle geniş aralıkları var ara ara. Farklı bir uygulama yapılmış ama gayet güzel durmuş. Raflı alanlar mevcut. Askılık alanı, raflı alan ve altında şu şekilde iki tane gizli dolap içinde çekmecesi var. İki tane de şöyle göstereyim Cemcim. İki tane de yatağın yanında komodin olarak kullanılacak çekmeceler mevcut. Burada bir tuvalet aynası var. Makyaj aynası.
Makyaj masası, eskilerin deyimiyle tuvalet aynası. Burada bir makyaj masası mevcut. Şöyle göstereyim. üç tane de çekmecesi var. Aynası yapılmış ve böyle bir panel içerisine yerleştirilmiş. Aynası bir bütünlük katılmış. Gayet şık ve güzel. Balkona çıkış alanı buradan da mevcut. O demin ilk gösterdiğim balkona buradan da çıkış mevcut. Şu dolabı da göstermek istiyorum. Şöyle raflı alanlar mevcut. Askılık alanı ve komodin çekmeceleri var. Ebeveyn banyosu. Gel. Çamaşır makinesini koymak için buraya alan yapılmış. İstenirse üzerine de kurutma koyulabilir. Cem'le bunun tartışmasını yaptık. Ayna kullanılmış, aynanın arkasına led yerleştirilmiş, gayet aydınlık bir hava verilmiş. Lavabolarda Corian kullanılmış, lavabo dolabı olarak da lake kapak ve bej rengi tercih edilmiş. Bu banyo diğer banyolara nazaran daha farklı. Siyah renkte kullanılmış seramikler, mermer desenli kullanılmış, hafif böyle beyaz esintiler var içerisinde. iki dakika kaybım olmasına rağmen tamı tamına on yedi sıfır sekizde bitirdim. Bir de iki dakika kaybım var.
Ya kapanış konuşmasını yapmadık.
Yapayım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Gezdiğimiz proje Kartopu Ribera firmasına aitti. Bir dakika. Gezdiğimiz proje Kartopu Ribera firmasına aitti. İletişim bilgilerini aşağıya ekliyorum. Onlarla oradan iletişime geçebilirsiniz.
Fiyat?
Fiyat vermiyoruz canım. Fiyatı vermiyoruz. Biz fiyatı yayınlayana kadar fiyatlar değişebiliyor. Fiyat bilgisi için de kendileriyle iletişime geçmeleri gerekiyor. Hala on yedi sıfır sekiz.
Kaç metrekareydi?
Cem, <laughs> yani vurdum gol oldu. Bak kaç metrekareydi.
Lütfen ben çekiyorum. Senin söylemen lazım bunu.
Hayır, gerçekten e, bunu yapıyor olmana inanamıyorum. Bakıyorum şimdi. Unuttum kaç metrekare olduğunu.
Ya bak daha bitmemiş demek ki.
Evet, gerçekten ben kazanmayayım diye yazmıyor. Üzgünüm Leyla. Yazmıyor.
Kaç metrekare taban alanına yapılmıştı?
elli küsür.
elli küsur metrekare.
elli metrekare taban alanı ile yapılmıştı. İki katlı yapılmıştı. yüz yüz on civarıdır. Şu anda tam hakim değilim. Baktığımda göremedim. Notlarımda yok. Hala on yedi sıfır dokuz. Beni kaybettiremeyeceksin. Evet, iddiayı kazandım. Bak.
Evet.
on beş dakikada bu iki artı bir villayı anlattım mı anlatmadım mı? Hakkıyla da anlattım. Her şeyine de değindim. Ne kaldı değinmediğim? Ne kaldı değinmediğim?
Arka balkona çıkmamıştık orada.
Oraya çıktık hayatım. Oraya ilk çıktık. Şuradan geçtiğimizde çıktık oraya. Lütfen.
Evet.
Burası ne?
<laughs> Burayı da söyledim merdivenden çıkarken söyledim. Tamam, on yedi on bitti artık. Lütfen yakamadığı bırak. Bitirdim. Bitireli iki dakika oldu.
Görüşürüz.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bir iddiayı daha kazandım. on beş dakikada villa anlatıyorum. Ben çok konuşabilirim. Çenem düşük olabilir ama isteyince yapabiliyorum. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.